Kayseri'de S M A tip iki hastası olan Melih Eymen'in yurt dışında tedavi olabilmesi için sadece dört ayı kaldı. Aile çocuklarının sağlığına kavuşması için destek bekliyor. Melih Eymen'in hastalığının farkında olduğunu, hayatlarının zor geçtiğini söyleyen anne Fatma Ceylan şöyle konuştu.
Evladımız dört buçuk yaşında artık bebeklikten çıkıp çocukluk dönemine girdi ve hastalığının farkında. Tabii ki de biz oğlumuza S M A hastalığını anlatmıyoruz ama ne kadar uzak tutalım desek de bu gibi röportajlarda, yayınlarda duyuyor ve oğlumuzun bütün oyuncakları onun hayatında, onun hayal dünyasında S M A hastası olmuş. Bu bizi çok üzüyor. Melih Eymen'in bir tane abisi var, on dört yaşında. Bu sene D G S sınavına girecek. Tam ergenlik döneminde bize en çok ihtiyaç duyduğu zaman da biz evladımıza nasılsın diyemiyoruz. Hayatımız çok zor geçiyor. Tabii ki biz bu mücadeleyi vermek zorundayız. Bu bizim sınavımız, bunun farkındayız. Ama bu mücadelede bizim elimizden tutulmasını istiyoruz. Bize yardım edilmesini istiyoruz. Biz kendimiz için hiçbir şey istemiyoruz. Zaten valilik onaylı kampanya. Bütün hesaplar Melih Eymen'e ait. Biz hiçbir şekilde hesabı göremiyoruz bile. Yani evladımız için çırpınıyoruz. Bu çırpınışlarımızı duyun, elimizden tutun. Buradan Kayseri'ye sesleniyorum. Kayseri'miz çok büyük, çok güçlü. Aslında birlik olursak bunu başarabiliriz. Yüz küsür bebeğimiz aynı kampanyayı tamamladı. Aynı tedaviyi aldı ve iyileşti. Görüştüğümüz aileler var. O imkansız bir şey değil. Bir tanesi de Melih Eymen olabilir. O da kardeşleri gibi iyileşebilir. Zamanımız az kaldı. Dört ay gibi bir süremiz kaldı. Evladımıza geç kalmak istemiyoruz. Zaten bizim tanımız çok geç konuldu. Bir yıl biz tanı koydurmak için uğraştık. Ankara'ya gittik, oraya gittik, buraya gittik. Evladımızı kalçalarından ameliyat edecek bile oldular. Sonra valilik izin süreci uzun sürdü. Daha fazla geç kalmak istemiyoruz biz oğlumuza. Bu konuda bize destek olun. Oğlumuzun elinden tutun.